Eşref Rüya'nın yeni sezonunda sizleri hayrete düşürecek gelişmeler yaşanacak. Eşref, Nisa ile ilgili tüm gerçekleri öğrenecek. Eşref'in yeni dostları ve düşmanları olacak. Kadir ve Çiğdem için geri sayım başlıyor. Hepsi ve daha fazlası bu videoda dikkatlice izleyin dostlar. O zaman vakit kaybetmeden hızlıca videomuza başlayalım. Eşref Rüya'nın her anı sürprizli sezon finalinde Nisan'ın nimeti vurması Eşref Nisan cephesinde işleri çıkmaza soktu. Nisan'ı korumak için suçu üstlenen Eşref Tek özgürlüğünden vazgeçti. Yeni sezonda ise birkaç sene ileriye atlayarak Eşref'in hapisten çıktığı zamanı izleyeceğiz. Elbette Eşref'in içeriden nasıl çıktığı izleyicide merak uyandıracak ve kademeli olarak Eşref'in içeride neler yaşadığını ve nasıl çıktığını göreceğimiz sahneler olacak. Eşref'in intikam yeminleri ettiğini ve Kadir'in içinden geçeceğini ve kansız Kadir olarak anılacağını da söylediğini unutmayalım. Özellikle Yakup Baba'nın ölümüyle deliye dönen Eşref içeride planlarını hazırlamaya başlayacak ve içeriden çıktığı gibi bu planları harekete geçirecek. Elbette Eşref ve Yakup Baba'nın yokluğunda tüm gücü eline geçirecek olan Kadir de eli boş durmayacak olsa da Eşref Kadir'in yaptığı tüm pislikleri gün yüzüne çıkartarak Kadir'i yıpratmaya ve istediğini elde etmeye çalışacak. Eşref'in içeride ise rüyanın resmini çizmeye başlarken birden kendisini Nisa'nın resmini çizerken bulması bizlere önümüzdeki bölümde Nisa'nın gerçekte kim olduğunun ve muhbir olduğunun açığa çıkacağını ve Eşref ile kozlarını paylaştıktan sonra aşklarının başlayacağının sinyallerini veriyor. Elbette bu süreçte çok yıpranacakları kesin olsa da Nisa'nın gerçekte rüya olduğunu anladığında ve aslında Eşref'i korumaya çalıştığının anlaşılmasıyla birçok konu kendiliğinden gelişecek. Önümüzdeki sezon Çiğdem'in giderek gücünün azalacağını ve özellikle Nisa ve Eşref'in güçlerini birleştirmelerinin ardından iyice zayıflayacağını da altını çizmemiz gerekiyor. Özellikle Kadir ile yaptığı işbirlikleri ve Serdar Amir'e kurduğu kumpasların ardından gerçekler gün yüzüne çıkmaya başlayacak ve Eşref Kadir'le birlikte Çiğdem'in fişini çekecek gibi gözüküyor. Elbette bu süreçte Serdar Amir ile Eşref'in bir takım işbirlikleri olacak. Bunu da dipnot olarak ekleyelim. Elbette Eşref'in tek düşmanı Kadir ve Çiğdem olmayacak. Önümüzdeki bölümde daha dişli ve güçlü düşmanlar olacağını ve yeni atanacak olan polislerin de Eşref'in yakasını bırakmayacağını da altını çizmemiz gerekiyor. Özellikle Kadir ve Çiğdem'in çöküşüyle boşluktan faydalanmak isteyen yeni düşmanlar ortaya çıkacak ve Eşref'in yeni bir hikayeyle karşımıza çıkacağını göreceğiz. Özellikle içeride geçireceği zamanlarda her ne kadar sağlam dostluklar edinecek olsa da bir takım düşmanlar da edinecek gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Yeni sezon analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.